Bir önceki videomuzda satranç mı daha iyi oyun, tavla mı diye tartışmıştık. Ve anket sonucunda sizlerin oylarıyla kazanan satranç oldu. Tebrik ederim Rıdvan Hocam.
Teşekkür ederim satranç severler olarak. Bekliyorduk zaten böyle bir sonuç hocam <laughs> açıkçası. Herkesi satranç oynamaya davet ederek tekrar bir kapanış yapmış olayım.
Bugünse yeni bir tartışma konumuz var Rıdvan Hocam. Futbol mu, basketbol mu?
Peki, güzel. Belli oldu ki ben futbolu savunacağım.
Evet, ben de basketbolu savunacağım. Yani son günlerde Türk takımlarımızın Avrupa başarılarıyla beraber basketbolun ilgi ülkemizde de arttı. NBA diye de bir gerçek var yıllardır.
Yani tabii ki.
Bunun yanı sıra tabii ki futbol tüm dünyada da izlenen bir spor. Ve bu durumda sen futbolla, ben de basketbolla yine aynı kurallarla birkaç dakika futbol, birkaç dakika basketbol, sonra antitezler ve en son savunmayla kapatalım.
O zaman tamam, peki.
Öyleyse Rıdvan Hocam seninle başlıyoruz. Neden futbol daha iyi basketboldan?
Şimdi öncelikle futbolun kuralları daha basit. Birinci başlığın bu olması gerektiğini düşünüyorum. Basketbola göre kuralları çok daha basit. Çok daha fazla oyuncuyla oynanan bir oyun. Çok daha fazla seyirciye hitap ediyor. Ve yanlış hatırlamıyorsam da futbol önce başladı. Dolayısıyla bu dünyada daha fazla yayılmasına sebep olmuş olabilir. Örneğin basketbol deyince aklımıza hemen bir NBA, belki Euroleague geliyor olabilir ama futbol deyince dünyanın her yerinde futbol oyunu bir kere daha evrensel bir spor olduğunu düşünüyorum. Buna ikinci başlığım oldu. Üçüncü olarak da futbolun her açıdan bir seyircisi vardır. Mesela herkes futbol maçını izleyebilir. Aa gol der, aa touch der. Hani çok standart bir bilgiyle bile izleyebilir futbolu. Yani hep böyle dalga geçerler kızlarla, işte sen offside'ı bilmiyorsun falan filan diye ama hani tabii bir offside var yani hani. <laughs> O da sonradan gelmiş hani çok gol atıyorlar diye.
Bir türlü anlaşılamıyor.
Bir türlü anlaşılamayan. Ama onun haricinde herkes izler. Çoluk çocuk, torun, tombalak herkes izler. Yaşlısından gencine, kadınından çocuğuna izlenir. Basketbolsa biraz daha bence bir tık daha izlerken zevk alabilmek için biraz bilmek gerektiğini düşündüğüm bir spor. O yüzden bu başlıklarla futbol diyorum. Futbol severlere de beni <laughs> desteklemelerini bekliyorum falan diyormuşum. Evet. Sendeyiz Erdem Hocam. Neden basketbol?
Evet, öncelikle ben hayatım boyunca basketbol oynadım. Eski kurumumda koçluk da yaptım. Basketbola gönül vermiş biriyim. Bunun sebeplerinin başında birkaç futbolla ilgili anım var. <laughs> Şimdi öncelikle futbolda garip bir hiyerarşi vardır. Çok basit bir oyundur. Herkes oynayabilir denir ancak mahallede oynadıysanız arkadaşlar, yeni başladıysanız sizi kaleye koyarlar.
Ve futboldaki en zor yer kaleciliktir. Yani hiç bilmiyorsan oyunu kalede çok gol yersin ve sürekli seni azarlarlar.
Bu toptu.
O gol de mi yenir? İşte defansa koyarlar, o adam geçirilir mi? Ya bilmiyorum. Mesela bence birazcık mantıklı insanlar olsalar yeni başlayanları ileri koyarlar. Çünkü sen oyunu biliyorsun. Savunma kurarsın, kalede iyi bir kaleci koyarsın. Genelde böyle işte ve seni futboldan soğuturlar. Ben o gruptanım. Yani çok uzun süre oynamadığım için, sokaklarda futbol oynamadığım için beni kaleye koydular vesaire. Ve ben soğudum futboldan. İzleyici olarak ama desteklemeye devam ettim. İzleyici olarak desteklediğimde de şöyle bir anım vardır. Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçında ucuz olduğu için öğrenciyken kale arkası tribünden bilet aldım.
<laughs> Kadıköy'de.
Kadıköy'de. Bir bayrak indi üstümüze. Böyle büyük bir bayrak, dev bayrak. Mekanizma bozuldu, bir şey oldu, bayrak kalkmıyor. Maç başladı. <laughs> Ve bizler böyle aşağıdan kaldırmaya çalışıyoruz, vuruyoruz falan. O sırada da televizyondan şey diye geçmiyor anons işte. Heyecanlı taraftar bayrağı sallıyor falan. Biz aslında <laughs> kaldırın diye vuruyoruz böyle. Sonra izlemek için yan taraftaki demirlere falan böyle çıkmak zorunda kaldık. Orada da işte holigan taraftar demirlere tırmanıyor. Halbuki o yaşanan o değildi. Bu birinci anım. Ondan sonra işte kale arkasında izlemek istemedim. Ve Tuncay Şanlı Middlesbrough'a transfer olduğunda işte yine stada gitmiştim. Bir adam Tuncay Şanlı'ya böyle hakaretler içeren cümleler kuruyor, sürekli bağırıyor. Ben dayanamayıp dedim ki abi dedim Tuncay sahada yok.
<laughs>
Dedi peki dedi bu uzun saçlı kim? Dedim ki Uğur Boral. O zaman ben onun diye başlayıp <laughs> bu sefer onu söylemeye başladı. Yani taraftar grubunun hani dedin ya hani öğrenmesi kolay, izlemesi kolay.
Adamın haberi yok oyuncudan ya.
Yani bu kadarsa evet çok kolay yani.
Bu kadar da değil falan.
Sonrasında benzer bir anı da Anadolu Efes Fenerbahçe Ülker maçında işte izlemeye gittiğimde şeyi fark etmiştim. Biletime baktım. Ben Fenerbahçe tarafından almıştım biletimi. Yanımda Anadolu Efesliler var. Böyle ayıran hiçbir şey yok. Çünkü futbol taraftarları bilir ki sizi böyle tellerle ayırmak zorundalar. Araya çevik kuvvet girmek zorunda. Yoksa orada bir kavga çıkar yani. Şiddet vardır.
Kavga çıkar.
Yan yana oturduk. O zaman da işte Semihler, Ömerler var. İlk kurulan Fenerbahçe, Tanjeviç dönemi.
İşte
Ve işte bir alley-oop atılıyor.
o
Efes taraftarı alkışlıyor. Rakip taraftar alkışlıyor. Dedim ki burası medeniyet galiba. <laughs> Tamam şu anda tamamıyla öyle olmasa da ne bileyim işte Euroleague deplasmanlarında, Partizan deplasmanı vesaire, Olympiakos böyle geçmese de genellikle. Beni mutlu eden bir taraftar grubu var önce. Yani orada bir tık daha elitist yaklaşıyorum belki ama daha efendi bir grup var. Eşinle çocuğunla daha rahat maçlara gidebiliyorsun. Hatta futboldan gelen tayfalar bize çekirdekçi tayfa diyorlar genellikle.
daha az küfür.
<laughs> Ama ben orada onu seviyorum. İşte ne bileyim taraftar bence futboldan daha çok oyunun içerisinde. Çünkü doğru zamanda rakibe mola aldırabiliyorsun. Faulü baskıyla hakeme faulü aldırtabiliyorsun. Var futbola yeni geldi, bizde hep vardı. <laughs> Yani hakem o arada kalıp izleyebiliyordu. Daha fazla hakem izliyor.
Daha çok sayı oluyor bir kere. <laughs> Yani futbolda ben şeyi çok sinir oluyorum. 90 dakika izliyorsun.
0-0.
0-0, belki 1-0. 3 gol oldu mu çok gollü maç falan. Burada 90'lar tabii.
Üstünüyor. <laughs>
Yani <laughs> 3 çok diyorlar. Burada en kötü izlediğim maçta 65-70 sayıyı görürsün iki tarafta da. Seyir zevki bu yüzden yüksek. Yani başarısız bir takım gibi gördüğün takım bile çok acayip alley-oop'lar olsun, smaçlar olsun, dunklar olsun bir şey yapabilir yani. Bir anda sana seyir zevki katabilir. Ve daha çok kişi dedin ama 11 kişi, evet ilk 11 belirleniyor işte biz de transfer bekliyoruz vesaire futbolda. Basketbolda 10 kişi 12 kişi ne kadar çok kişi oyun içine katabilirsen daha güçlü bir takım haline geliyorsun. O yüzden aslında daha çok kişi sürekli oynuyor. Koç müdahalesi. Yani ben mesela futboldaki teknik direktörün çok oyunu değiştirebildiğine inanmıyorum. Çünkü adama 3 tane değişiklik hakkı veriyorsun. Maçın taktiğini önceden verme şansı var. Mola alıp tekrar bir konuşalım gençler diyemiyor. Biz de mesela oyun kötüye gidiyor. Hemen bir mola alıp tekrar müdahale edebiliyor koç. Oyuncu sürekli değiştirebiliyor. Yani aslında orada bir satranç oyunu. Hani sen de kazanmışken hocam.
Evet.
Daha satranca yakın bir oyun basketbol.
<laughs> Şimdi müdahale etmek istiyorum hocam.
<laughs> Evet, ben keseyim o zaman çok uzatmadan.
Yani
Özellikle stratejisi daha geniş, daha elit bir tayfa ve salonda oynanıyor. Üşümek yok. <laughs> Her mevsimde rahatlıkla maçını izleyebilirsin aileni götürüp.
üşümek yok.
<laughs> Bu yüzden daha bence keyifli, seyir zevki yüksek bir oyundur basketbol diyorum.
Plaj. Anladım.
Evet, şimdi ise hocam senin sorularını alayım. Sonra ise ben sorularımı cevaplayayım.
Şöyle soru değil de birkaç şey kafam takıldı. Mesela öncelikle şunu söyleyeyim. Katıldığım noktalar var elbette ama katılmadığım noktalar da var.
Tabii.
Örneğin oyuncu değişikliğinin sürekli yapılabilmesi basketbolda bir avantaj olarak düşünülür ki doğrudur.
Evet.
Salon futbolu, salon sporu diyelim.
Sporu.
Ama burada futbolda bunu yapabilir mi? Onu düşünüyorum. 11-11 oynanan bir maç. Dakika 50 olmuş. Sen çık, sen gir. Sen dinlen, sen çık.
Hı.
Oyuncu zaten soğuksa, futbolda da öyle bir şey vardı. Hani girip ısınana kadar zaten maç bitiyor neredeyse. Hani öyle bir şansı yok. Hani son dakika gireyim. Mesela basketboldaki gibi yok yok, onlar hikaye.
Yanda koşuyorlar ya hocam böyle
Yalandan çıkıyorlar <laughs> taraftarın önünde işte o falan filan.
hareketler.
Yani adam bir hafta maça hazırlanmış, ısınmamış da şimdi maç önünde. Tamam, sportif ısınma elbette var ama o maç öncesi yapılıyor zaten. Hani 15-20 dakika, yarım saat önce.
Evet.
Neyse. Şey demek istedim. Hani oyuncu girdi çıktı, sürekli değişiklik. Evet, bu yok. Ama futbol için bu dezavantaj mı avantaj mı onu tartışırız.
Yani şöyle olsa güzel olabilir mi hocam mesela işte? Görece daha zayıf bir takım, güçsüz bir takım bir şekilde 1-0 öne geçti.
Evet.
Hemen orada müdahale edip 3 tane çok iyi defansif oyuncu oyuna sokup kapanabilir. Sonra eğer rakip gol atarsa bu sefer hücum etmek istediğinde ya da işte birkaç defans oyuncusunu çıkartıp çünkü gönül rahatlığıyla bunu yapabilir. Şu anda
Ama şeye dönüyor işte, skor korumaya gidiyor. Bu da dünya geneli futbol oyuncu organizatörlerinin hani oyunu daha çok oynatmak, daha çok gollü olması, daha çok seyir zevki vermesi açısından ters bir şey.
yani ama yine de olmuyor <laughs> buna rağmen.
Hatta offside yüzünden mesela offside kaldırılsa daha çok gol olur diyor. Neler var mesela, onu demek istedim.
Yani anlıyorum hocam, şöyle cevap vermek istiyorum ben sorunda hani ben de tam tersi düşünüyorum. Yani iyi bir forvet oyuncusu iyi bir forvet oyuncusu da girebilir ve oyuncular bu sefer tamamını bırakabilir. Hani şey yapıyorlar ya işte 90 dakika oynamak için arada sırada işte top defansa gittiğinde forvet dinleniyor. Top forvete gittiğinde yani ona gerek yok.
Kendilerine şey yapıyorlar, anladım.
Bütün gücünü ver. Bu sefer bence skor artabilir çünkü her oyuncu 40 dakikalık koşabiliyordur. 40 dakika boyunca koşar. Sonra 25-30 dakika dinlenir. Tekrar oyuna girme şansı vardır. Mesela antrenörler bu sefer taktik yapabilir. Şu anda diyelim ki iyi bir oyuncum var.
Herhangi bir taktik yapamıyor. Evet.
Yorulsa bile çıkartamıyor. Diyor ki ya bu iyi bir oyuncu diyor.
Evet.
Şimdi onu geri çıkartsam bir daha alamayacağım.
Onun yerine alamayacağım.
Penaltıya uzayacak mesela. Golcü oyuncusunu çıkartamıyor. Diyor ki o penaltı atacak. Onu çıkartmayayım da.
Halbuki yorulmuş.
Evet. Bu gibi şeyler ortadan kalkar.
Peki şuna ne diyeceksin? Hocam benim dediğim bir cümle vardı. Dikkat ederseniz ona da bir atıfta bulunamadınız. Şöyle ki basketbolu izleyebilmek için, zevk alabilmek için basketbolu bilmek de lazım.
Doğru. Doğru.
Örneğin salona gitti dediniz ya, Anadolu Efes'le yan yana oturmuşuz. İşte alley-oop'lar bir şeyler havada uçuşuyor.
Tabii.
Herkes alkışlayacak. <laughs> Yani şimdi bilmeyen bir adam orada anlamaz, anladın mı?
Tabii de bazı derbi maçlarında şey yaşanıyor. Gol diye bağıran taraftar grupları oluyor.
Ha mesela aynen. Burada ikincisi de şu var yani futbol daha evrensel.
Aslında bir
Siz şeye değindiniz. Türkiye'deki futbol <laughs> dediniz. Ben futbol oyununu değiniyorum.
Evet, doğru.
Dünyada Premier Lig'de olsun, ne bileyim başka bir organizasyon olsun. Bakıyorum taraftarlar tribünde bir örneğin küme düşen takım bile full çekiyor taraftarlar ve destek. Amaç yenilmek yenmek değil. Haftalık gidip stres atmak yani bizdeki gibi değil.
Aidiyet.
Aidiyet var.
Evet.
Ya hatta jacuzzi olan tribün var ya. Adamlar gidiyor <laughs> jacuzzi'de.
Jacuzzi.
Bayağı tribünde jacuzzi var. Jacuzzi'nin içinde maç izliyorsun böyle.
Hocam bunun futbolda değil o başka bir hani oranın konfor orada belki basket sahasında da jacuzzi vardır.
<laughs> Ay o kadar rahatlık var yani.
Orasını bilemiyoruz yani.
Ya bizde mesela tribünde su satılmıyor ya. Satılan suyu da kapağını açıp veriyor. Adam niye yere atıyor diye.
Neden? Evet işte tam ondan bahsediyorum.
Yani şimdi işte bu dünya ama bak bu işte bize özel. O yüzden ben burada futbolu savunuyorum. Türkiye'deki futbolu değil.
Bu arada bence dünyada da futbol taraftarları genelde holiganlık işte ya.
Ya holiganlık olan taraftar mesela örnek vereyim bir Borussia Dortmund bir koreografi yapıyor. Bir kitliyor sahayı. Üf. Rakip takım korkuyor oraya gelmekten.
Yani evet koreografiler ama bu arada bizim EuroLeague koreografilerimiz de fena değildi. Yani bu
Yok, koreografi yarışından bahset. Tabii ki de EuroLeague'deki koreografileri daha güzel.
EuroLeague'de de güzel
Evet.
yani ortadaki.
Elbette ki. Ama bu futbol, basketbol oyun olarak daha evrensel olduğunu için ben yine futbol diyorum ve artık
Bir de hocam ben domestik bir şey, yerel bir şey daha söylemek istiyorum. Gerçekten benim bir tespitim de var. Aslında ben sanırım bizler tarih boyunca işte savaşçı bir millet, elle savaşan, kılıç kuşanan, ok atan, güreşen, yine güreş de bizim kollarımızda yapılan bir spor olduğu için sanki biz elle yapılan sporlarda daha başarılıyız. Bunu kabul etmiyoruz ama basketbolda işte Beşiktaş olsun, Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Efes olsun, Darüşşafaka olsun, Pınar Karşıyaka olsun sayarız. Avrupa başarıları var. Milli takımımızın işte dünya dereceleri var. Oyuncularımız Euroleague'de Alperen Şengünler olsun. Çok daha büyük isimlerimiz var. Hidayet Türkoğulları geçmişte Mehmet Okurlar.
evet, evet.
O iki tane All-Star'ımız var. Voleybolda Eda Erdemler olsun. Yani elle yapılan şeyde varız.
Yani elle yapılan her şeyde var diyorsun.
Sanki ayak sporlarında diretiyoruz ama başaramıyoruz. Hatta benim matematikle ilgili bir sempozyumda Sırp bir matematikçiyle sohbetimde işte spora geldi durum. Bana şöyle bir tespitte bulundu, dedi ki ya dedi siz dedi aslında dedi basketbolda, voleybolda vesaire başarılısınız.
Futbola da biraz özenseniz dedi. Çok başarılı olursunuz. Diyemedim ki aslında biz futbola özeniyoruz da.
Olmuyor.
<laughs> Olmuyor diyemedim de. Evet dedim yani biz daha çok böyle voleybol ve basketbol ülkesiyiz.
Özenmekten kastı ne bir de? Onu da bilmiyoruz ya.
Yani büyük tane yatırım yapılmıyor. Çok da bilgisi olmadığı için herhalde yatırım yapılmıyor bu kadar gibi düşündü. Çünkü bir yanda bakıyor işte basket takımlarımıza Avrupa devleri yani.
Evet, evet.
En iyi kulüpler arasında voleybol keza öyle. Futbola bakıyoruz. İlk 20'yi saysak belki bir kulübümüzü sokamayacağız oraya.
Aynen öyle.
O yüzden hani benim bu evet yerel bakıyorum ama sanki bize kabul edip buralara daha çok yatırım yapsak daha da iyi olur mu diye düşünüyorum.
Ben yine de hala futbolun seyir zevki açısından değil belki salon sporu gibi değil ya. O yüzden farklı bir açıdan olduğunu düşünüyorum.
Doğru, salon sporu değil.
Futbol daha geliştirilebilir yönleri olsa da dünya geneli baktığımda daha evrensel bir spor olduğu için nereye gidersen git bir takımın formasını görmek ya da o takıma ait bir oyuncunun o ülkeyi temsil ettiğini düşünmek, yani bunlar oluyor şeyler.
Evet, evet.
Ama basketbolda <laughs> maalesef böyle bir şey çok nadir görürsünüz hocam. O yüzden son olarak kapatmak istiyorum. Artık futbol kazansın <laughs> istiyorum falan diyor hocam.
Ben basketbolun sportif tarafının ön planda kaldığını, daha amatör olmasını, o ruhu yaşattığını inanıyorum. O yüzden basketbolun futboldan daha iyi bir spor olduğunu düşünüyorum.
Evet, o zaman futbol mu basketbol mu diye sorduk. Sizlere yine anket açacağız. Cevaplarınızı bekliyoruz.
Evet, Instagram üzerinden.
Sonucunda yine bir sonraki programda paylaşacağız diye düşünüyoruz. Hadi bakalım.
Bu anket sonucunda da futbol ya da basketbol kazanan tarafta oy kullanan bir arkadaşımıza bir Bilmezkişi kupası hediye edeceğiz. Öyleyse bizden hatıra olsun.
Bizden hatıra olsun.
Öyleyse görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.